عالجنة يا يابا، عالجنة، عالجنة يا رب، يا رب تستقبلها يا رب، يا رب.
Bana demişlerdi ki Mehdi nasıl çıkacak, nasıl olur ya, kimsenin niyeti yok. Ben dedim ki Allah Cabbar ismiyle insanları Mehdi'yi aramaya mecbur edecek dedim. Şimdi Allah'ın Cabbar ismini insanlar görmeye başladılar. Daha da güçlü Cabbar ismini görecekler ve Mehdi'yi görmeye mecbur olacaklar. Anlamazlıktan gelinecek gibi olmayacak Mehdi. Ve tek yol ve mecburi yol haline gelecek.
أيها الإسلام في مشارق الأرض في مغاربها، أين أنتم؟ نحن في عالم نتذبح، نحن في عالم جائعين، نحن في عالم مقدرين، أطفالنا تذبح، أطفالنا تذبح.
Allah harikalar meydana getirecek. Çok büyük olaylar olacak. İslam alemi çok büyük acılar, ızdıraplar içerisine girecek. Allah vermesin. Ama kader böyle. Ve Hamiyet İslamiye feveran edecek. Mehdi'yi başa geçirecekler. Tariki hak ve hakikati sevk edecek Bediüzzaman ifadesiyle. Mehdiyeti durdurmaya çalıştılar. Ama bak durduramadılar. Haset ettiler ama durduramadılar. Şimdi Allah bas bas bağırtıracak. Ya Rabbi bize Mehdi'yi gönderdi. Ya Rabbi İttihat-ı İslam'ı getir de bizi kurtar diye bas bas bağırtıracak. Birçok insan bağıracak. Anlamazdan geliyorlardı. Allah zorla şimdi söyletecek.